Şurada gelen yeni etkinliği yapacağız. Şimdi açılsın bir. Şurada mücadele herkesi yen isimli bir mücadele. Bugün sizlerle onu yapacağız. Hazırsanız başlayacağız şimdi. Şimdi şu dükkandan ücretsiz ödülü alayım bir. Arkadaşlar biraz hastayım. Onu söyleyeyim işte. <laughs> Söyleyeyim dedim. Bir de oradaki Leon ne güzeldi ya. Bir saniye. Kaç günlük? 16 günlük, bir saniye ben bunu alırım. Alabiliyor muyum? 22 hayır alamıyorum ya. Ya keşke alabilseydim. 10 taşımı. 49 taş. Başka bir hesapta alabiliyor muyum diye denerim. 16 gün bir saniye. Brawl Pass'in bitmesine ne kadar var? 16 gün 19 saat. Ya ama ya hile var. Alabilme imkanım vardı. Şimdi şuradan kulüp görevlerini alayım. Açayım daha doğrusu. Ya burnum tıkalı arkadaşlar ya. Şunu şuraya alsak şöyle. Tamam. Şimdi buradan ilk ödül avı oynayacağız. Ben burada Belle gireceğim. Şunları seçsek. Bir de Zula. Tamam. Ya keşke taş harcamasaydım, o kostümü alırdım ya, ne güzel. Çok güzel kostüm. Olmazsa başka bir hesabımda alırım o kostümü de. Ama illaki başka bir zaman gelecektir. O zaman alırım. Allah arkadaşlar oyun bende de kasıyor şu an. Hareket etmiyorum. Heh, 30. Allah. 30 canım var. Aldım. Belle Pro'su Kıvanç. Haydi. Şuradan vuramam değil mi ya? Ya 1012 vuruyorum. Ne biçim iş bu? Allah öldüm. Öldüm öldüm. Abi az kalmıştı. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle alsak bu oyu da. Ya sekseydi ya. Ama sekseydi alamazdım yine. Ya Dynamike oradan niye dalıyorsun ya? Bizimkiler bir de berbat oynuyor. Ben de berbat oynuyor olabilirim size göre. Ama ya al ya, ikisinin de arasından geçmezsin ya. Hop. Vursak şuradan. Öldün sen.
Öl. Öl. Seni de atsak, sana da atsak daha doğrusu. Seni de atsak ne ya? Allah, öldüm. Ya nasıl bu kadar iyi oynuyorsunuz ya? Bana da öğretin. Seni alsak. Ya çok kötü attım ultiyi. Ama bunda Sprout halen ölmedi mi ya? Abi ben niye geri gidiyorum ya? Haydi Jesse, sen de bir şey yap ya. Bir halta yara. Ya. Ya bu da orada pusu kurmuş. Dalıyor bize oradan. Ya ben de hareket etmiyorum ya. Üf. Ya ne biçim rozet koydum. Neyse. 4 hakkımız var. Bel değil de başka bir şey gireyim ya. Piper gireyim. Piper nerede? Burada. Pusuyu seçeceğim. Nereye girebilirim hiçbir fikrim yok. İnşallah Edgar gelmez de. Diğer aksesuarı seçmedim çünkü. Haydi açıl. 100. Ha, şuradan da alırım işte. Şuradaki çimenlere gireyim. Heh. Haydi gelin. Şurada adam var mı? Yokmuş. Haydi gelin. Sıkıyorsa gelin abiler. Şuradan tek atacağım. Ya olmadı ya. Alabilirim ama. Hareket etmiyorum. Gelme. Kafa gelmiyor değil mi? Gelmiyor, tamam. Aa, bu sefer geliyor. O son anda bir de. Ya ölsene. Bir de yanına atlasam alırım. Ama korkuyorum. Bir kaç vurdu o az önce? Ne biçmiş abi ya. Neyse. Yeniliyormuşuz zaten. Ya bir de tuttursaydım almıştım tiki. Piper'la oynayamıyorum sanırım ben. Evet aç. Haydi. Aldım. Allah kaç. Ya kaçamadım. Bir ulti de kullanmadım ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çok havalı. Ya yanlışlıkla oldu abi, yanlışlıkla abi. Ya alın onu bari ya. Heh. Bir de yenilebiliriz. Aksesuar niye hiç basmadım ben?
Aa, daha bayağı saniye var. Ben niye buraya kaçtım ya? Aa, öldük. Al işte. Haydi birilerini alın. Ya alın bir kişiyi daha lütfen. Lütfen bir kişi. Al dedikçe ölüyorlar ya. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Çok kötü oynadı bizimkiler, çok. Ama ona bakılırsa ben de kötü oynadım. Ama hiçbir şey yapamadılar ya. Griff vardı sanırım. Griff hiçbir şey yapamadı. Telefon şu an acayip kasıyor. Evet, şuradan vuracağım. Gelin buraya. Alamayacaksınız derken aldı adam ya. Gel Sebek. Ne biçim isim. 3000 vurdum bir de. Ya ulti atıp kaçacaktım, ölebilirdi. Çimenlerden dalacağım. Ya berbat oynuyorum ya şu an. Şuraya gitsek hemen. Ya seni de alsak. İkinizden birini aldım. Al. Ya kaçamadım ya. Üf. Tamam, sıkıntı yapmıyorum. Devam. Şurada beklesek. Şuradan bir geçtiği anda keserim. Ama bir ya oradaki çimenlere ne güzel girecektim ya. Bir an 8 bitin yanına atlayayım mı diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Aha, kaç vurdum az önce. Ama kaçmam lazım acilen. Haydi. Öldüm. Ya Penny bir şey yapabilse, bir de herkesi ben aldım. Penny ve Bo hiçbir şey yapamadı. Haydi elimizden geleni yapacağız. Aha. Hayır, ölmeyecektim orada ya. Neyse. Olmazsa başka hesaplarda da yaparım. Bir hesabım daha var. Yani bayağı var da. Şimdi bir tanesinde daha yapabilirim. Şunları kırmadan da duramıyorum. Gel abim. Tek ye. Yemedi ya. Ya nasıl? Ya ölmüyor. Bir de kaçmaya çalışıyor. Görüşürüz.
Ya. Allah, kaçamadım. Tamam. İyi oynuyor ya. Oynuyorlar YBC. Ha kesin. Hop. Spike'ın da neredeyse bütün hamleleri tuttu bana. Öldüm. Allah. Görüşürüz. Öldüm. Bu sefer öldüm. Ya. Neyse. Şuna vursam. Ya ölmedi. Aha, çok güzel aldım. Ha, bir de ben onu alırım ha. Alamadım. Ya ne biçim şey ya bu. Sen de öl. Aa, benim de 30 canım kaldı. Kıskanın. Ama öldüm şimdi. Yok, ölmedim. Yakından görüşürüz. Ya kaçma. Neyse, yine de öldü. Her türlü ölecekti zaten de. Çünkü karşısında bir Kıvanç var. Ya dol artık ya. Ha. Allah, oraya gidiyordum az kalsın. Allah ya, tek attı. 600 zaten, Allah, yenildik. Dynamike alsam. Dynamike çok kötü oynuyor ya. Ondan Dynamike. Ya yok artık ya. Berbat oynadık. Son bir hakkım sanırım ya da bitti mi? Bitti. Şey harcamayacağım. Hemen videoyu durdurup başka bir hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. 9663 kupalık bir hesap. Şimdi açılsın. Burada da Mortis var. Aa, bir de burada alabilirim ha. Bir saniye, telefon dondu. Şu 49 taşlık 147'den 49'a düşmüş ya. Ya yine aynı şey. Zalim gibi de var da. Boş ver onu. 20 taşı almış mıyız? Ya. Sağ nereye gelmem lazım ya almam için? Buraya ama bayağı görev var. Yapmadım hiçbir görev neredeyse. O zaman hem görev yapalım. Ya da direkt görev yapalım biraz. Soygun gireceğim. Soyguna da ne girsem?
Griff. Şurası soygun. Griff nerede? Burada. Sıcak patates. Mükemmel isim. Oradaki Leon'u alacağım. Çok güzel kostüm ya. Şimdi bitirene kadar çıkmayacağım. Yani bütün görevleri bitirene kadar çıkmayacağım. Olmazsa videoyu durdururum. Öyle devam ederim. Heh, tamam. Allah. Ya alamadım. Aldı. Bir de kaleye ilk hasarı onlar verecek sanırım. Geliyor. Gelecek şimdi. Yok. Gelmedi. Griff'le bayağı uzun süredir oynamıyorum. Şuradan bir ulti kassam. Tamamdır. Şuradan şöyle. Tamam. Gelirken niye? Ya nasıl %3'lük mü? Ya. Tamam, siz alırsınız. Şaka şaka alacağım. <laughs> Bayağı uzaktan aldım. Heh. Bayağı hasar verdik yani. Aa, biz mi yeniyoruz? Aa evet. Çok fazla verdi ya Griff. Yani ben. Şöyle gitsek dalacağım şimdi. Evet, bayağı daldım yani. Ya vurma ya. Öyle. Aa, biz yeniyoruz zaten. <laughs> Boyd. %2. Aa, hayır. Farklı derken aha bizimkiler de indiriyor ama. Görüşürüz. Haydi. Yes. Bravo. Griff çok iyi. Yani ben çok iyi oynadım. Şimdi tamam, tekrar. Şimdi maçın sonlarına doğru tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik durduruyorum. Durduramadım. Evet arkadaşlar, yeniyoruz gibi yani. Kaybediyor muyuz, yeniyor muyuz bilmiyorum. Allah. Görüşürüz. Ben şuradan yırtsam. Ah, değmedi, tamam.
Ya bir de kayıttan dolayı bu kadar kasıyor. Telefonum normalde bu kadar kasmıyor. Şöyle. Ya hayır ya, çok az kalmıştı. %7. Bizimki ise %70. Tamam, alacağım şimdi. Gitti. Evet. Kazandık. Yıldız oyuncu Zodi aç tabii ki. Hazır gel. Şimdi kasaya hasar vermeye ve düşman yok etmeye odaklanacağım. Yani o ortada bekleyeceğim. Uzaktan da hasar vereceğim. Haydi açılacak inşallah. İnşallah. Evet, açıldı. Şuradan Rico'yu alsam. Evet. Alamıyor musun? Kıskan. Aldım, aldım. Ya çok az kalmıştı ya. Bir de seni alacağım şimdi. Ben alsam. Ya Brock artık. Ya elim kaydı. Ya. Sırf o ultiden dolayı kaybedebiliriz bir de. İnşallah çimenlerde birisi vardır. Tamam, bayağı hasar verdik. Yani bence. Ha, ben alacağım. Ya. Ya Rico aldım. Ya çok kasıyor ya. Alışık değilim bu kadar kasmasına. Ya vuramadım ki. Haydi. Şuna. Şundan keşke ulti kasabilseydim. Aldım. Ya görürsün sen diyecektim. Ya çok kasıyor. Yeter ya. Bu ne? Sil. Öl, kaybettik. Bak, kaybettik. Şu rozeti bırakayım. Ay, spreyi. 7000 hasar vermişim. 5 düşman yok etmişim. Kasaya ama 8000 hasar vermişim. Tamam. Yapacağım. Bismillah. Hayır, internet çekmiyor. Neyse, düzelir şimdi derken düzeldi.
Şuradan alabilir miyim ya? Şunları derken Frank'miş ya. O Dynamike sandım. Ya Dynamike da varmış. Bir de ulti attı ya. Ay, kutur aldım. Şuradan güzel bir ulti atsak hem düşman yok ederiz hem de kaleye hasar veririz derken nasıl ya? Ya Dynamike tek vuruşta alır. Aa, kaybettik. Allah. Hayır hayır hayır. Berbat oynadı bizimkiler. Ha, iki düşman yok etmişim. Diğer görevlere bakmıyorum bile şu an. Saat 19 dakikadır yayındaymışım. Tamam. Ha, El Primo'nun o şeyi berbat. Hiç sevmiyorum. Bu çok güzel. O ne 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 görüşürüz. Bir de düşman yok etmiştim. Kaçıyorum. Hop şöyle. Hem bir de şuradan Daryl'a hasar verebilsem mükemmel olacak. Derken zaten kazandık. Boyd yapıyor El Primo. Tamam, 5 maç kazan tamamlandı. Ha, tekrar ha. İyi, 1-2 maç sonra ne eşleştirme yapılan etkinliğin süresi mi Ya ama ya. O çok kötü oldu. Şimdi soygun görevlerini yapamayacağız. Neyse, şuradan ödül geliyor şimdi. Ama ne geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Abi kutu. Öperek. Mua. 62 altın. Gelmedi ya. E nasıl yapacağım? Soygun yok. Aa, varmış. Tamam, şimdi buna girelim o zaman. Çin yapımı bir harita sanırım. Sürekli farklı harita gelecek. Allah. Ya bu haritada en azından kaleye hasar verilir. Şuradan da veririm. Veremedim. Şuradan. Oha, daha yeni doğdum. Bir bismillah ya. Ben girene kadar bir de alırlar. Kaybettik. Evet. İnşallah sürekli bu harita değildir derken çok azıcık. Ya evet, sürekli bu haritaymış.
Düşman yok etmek de zor. Bir ulti doldursam çok iyi olur burada. Şuradan basıyorum direkt tek tık ekrana. Evet. Ulti doldu. Şimdi orada ulti yağmuru olacak. Ha, gidemediniz mi? Dur. Gideyim ben bir oraya. Hayırdır? Aa, ya. Ben de burayı koruyayım bari. Neyse şuradan kaleye de hasar verelim. Hayır ya, gidemedim. Neyse. Sıkıntı değil. Kaç görev bitti? 2 görev. Tamam. 3 düşman daha yok edeyim. Evet. Açılacak inşallah. Tamam. Ulti ulti ulti. Ya keşke ben yok etseydim ya. Ulti ulti. Ya doldu mu? Hiçbir fikrim yok şimdi. Barley'i hem keseriz derken. Ya dolmuş zaten ulti. Gideceğiz şimdi oraya. Allah aldım. Ay görüşürüz. Ya Edgar da mı geldi ya? Bizimkiler bir de hiçbir şey yapamadı. Birazcık iyi oynasanız. Birazcık ya. Çok bir şey istemiyoruz. Orada Edgar'ı bir de alabilirim. Alamadım ama nedense. Ya ama Brock hileli ya. Brock hileli. Gitti bile adam ya. Ya zıplayamadım. Ya. Bir kere vursak şöyle. Haydi. Ya orada değil de başka bir yerde olsaydım keşke. Haydi ulti ulti. Ya tamam. Şimdi iki düşman. <coughs> Haydi. Ulti Frank vurana kadar zaten ultim dolur dolar derken herkes öldüler. Haydi bizimkini de kır. Ya bir de böyle bir şey yapması çok iyi oldu. Teşekkürler. Bizimkine gidiyor. He.
Görüşürüz. Ben kendiminkine gidip dalayım birazcık daha. Aa, gelir gelmez de ama yani. Yendik. Yenildik mi? Nasıl ya? İki kere daha tekrar oynaya basacağım. Sonra bayağı jeton gelecek sanırım. Haydi açıl açıl. Ulti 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 ulti. Aha, birini aldım bile. Şimdi sadece tekrar oynaya basacağım için adam falan almama da gerek yok. Ben şuradan gitsem diyecektim. Ya kesti adam ya. Üf. Neyse. Son bir kere daha tekrar oynaya basacağım. Evet. Şu an görev bitti. Aa, hasar görevi de vardı. Neyse. Bunu da yapmayalım bir zahmet. Mega'ya kadar yeter mi acaba? Ay, bir fenk aldım yolda. Heh. Şöyle güzel bir ulti atayım. Heh. Hadi görüşürüz. Biz yendik bir de. Çok rahat yendik. Yes. Çıkalım. Tamam, tekrar oyna da bitti. Kaç jeton? 1593 4 kademe ilerliyoruz. 3 kademe ilerledik. Şimdi ilk şu 50 güç puanını kime bassam? Neyse, onu sonra basarız. Bir karakter falan çıkar. Savaş kutusu. Büyük kutu. Öperek. Ha. 36. Ya gelmiyor. Bu da kalsın. Evet yani bu video bence bu kadar yeterli. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.